Merhabalar. Spiritüel uyanıştasınız. Bugün sizlerle öz değerleme olumlamaları üzerine çalışacağız. Şimdi derin bir nefes alın. Kendi değerinizi fark edin ve nefesinizi geri verin. Ben mükemmelim. Gerçek benliğimi mükemmel olarak kabul ediyorum. Ben kendim kadar mükemmelim. Davranışlarımı olduğu gibi seviyorum. Düşüncelerimi olduğu gibi seviyorum. Konuşmalarımı olduğu gibi seviyorum. Kendime seni seviyorum diyorum. Kendimi seviyorum. Kendimle ilgili her şeyi seviyorum. İyiyim. Ben değerliyim. Her şey bir planın parçası. Hepsi bir sebep için ve hepsi mükemmel. Ben mükemmelim. Gerçek benliğim mükemmel. Gerçek varoluşum mükemmel. Kendimi seviyorum ve kendimi affediyorum. Diğer herkesi de affediyorum. Ben özgürüm ve diğerleri de özgür. Her şeyi bıraktım. Her şeyin olduğu gibi mükemmel olduğunu biliyorum. Kendime yeni bir başlangıç tanıyorum. Mükemmel, temiz bir sayfam olsun. Yeniden doğuyorum. Bu an yeni bir başlangıç, yeni doğmuş bir evren. Her şey özgür ve net. Akışa bir adım attım.
Her seferinde bir adım atmaya güveniyorum. Her şey zahmetsizce bir araya geliyor. Akışla gidiyorum ve her zaman iyiyim. Ben iyiyim. Ben sevimliyim. Ben mükemmel bir güzelliğim. Ben güçlüyüm. Ben muhteşemim. Ben muazzamım. Kendimi onurlandırırım. Ben harika şeylere layığım. Muazzam şeylere layığım. Ben hayatın tüm güzelliklerine layığım. Ben sevincim. Ben zaferim. Ben en iyisini hak ediyorum. Hayattaki en güzel şeyleri hak ediyorum. Kendim için yaratıyorum. Hayattaki tüm güzel şeyleri hak ediyorum. Olağanüstü başarılıyım. Aşırı zenginliklere çiçek açıyorum. Ben şanslıyım. Hayatımı seviyorum. Ben olduğum kişiyi seviyorum. Ben bir sanat eseriyim. Her detayı seviyorum. Kendime her yönümle değer veriyorum. Kendimi kutluyorum. Bana verilen her şeyi kutluyorum. Çok minnettarım. Olduğum kişi için minnettarım.
Sahip olduğum her şey için minnettarım. Sahip olduğum en küçük şeyden en büyüğüne kadar çok minnettarım. Olduğum her şey için çok minnettarım. Olduğum şey için minnettarım. Gittiğim yere şükrediyorum. Ben gittikçe daha iyi oluyorum. Ben gittikçe büyüyorum. En gerçek ben oluyorum. Mutlak mükemmelliğim. Tüm evrendeki en paha biçilmez hazineyim. Bedenime saygı duyuyorum. Evrendeki en değerli yaratıma sahipmişim gibi davranıyorum. Bedenimin evrendeki en değerli yaratımdır. Fiziksel formuma büyük saygım var. Kendimi seviyorum. Vücudumu seviyorum. Ben seviliyorum. Ben hayran kalınıyorum. Kendime güveniyorum. Güçlüyüm. Enerjik güçle dolup taşıyorum. İyi olan her şeyi çekiyorum. Ben güçlü bir güneş sistemiyim. Ben güneşim, harikayım. Ben güçlü bir ışığım. Kendime güveniyorum. Kim olduğumu hatırlıyorum. Gücümü biliyorum. Gerçekliğimi yayılan bir ışık varlığı olarak hatırlıyorum. Her şey pırıl pırıl.
Her an yeni doğmuş bir evrendir. Her şey mükemmel. Her şey olduğu gibi mükemmel. Her şey doğru yerinde. Hepsi bir planın parçası. Her şey bir sebep için. Her şey temiz ve net. Zaferler benim. Zaferler kazanan biriyim. Galip gelen biri olarak kendime güveniyorum ve ilerliyorum. Ben bir şampiyonum. Ben üstün bir galibim. Daima muzafferim. Ben en iyisiyim. Ben buradayım. Ben göz kamaştırıcıyım. Ben altınım. Ben dürüstüm. Ben ilahiyim. Ben doğruyum. Ben samimi ve güçlüyüm. Ben iyiyim. Ben bütün iyi şeyleri hak ediyorum. Ben kendim kadar mükemmelim. Düşüncelerimi olduğu gibi seviyorum. Konuşmalarımı olduğu gibi seviyorum. Kendime seni seviyorum diyorum. Kendimi seviyorum.
Kendimle ilgili her şeyi seviyorum. İyiyim. Ben değerliyim. Her şey planın bir parçası. Hepsi bir sebep için. Ve hepsi mükemmel. Ben mükemmelim. Gerçek benliğim mükemmel. Gerçek varoluşum mükemmel. Kendimi seviyorum. Kendimi affediyorum. Diğer herkesi de affediyorum. Ben özgürüm. Her şeyin mükemmel olduğunu biliyorum. Mükemmel, temiz bir sayfam var. Yeniden doğdum. Bu an yeni bir başlangıçtır. Yeni doğmuş bir evren. Her seferinde bir adım atmaya güveniyorum. Her şey zahmetsizce bir araya geliyor. Akışla gidiyorum ve her şey yolunda. İyiyim. Ben sevimliyim. Ben mükemmel ötesi bir güzelliğim. Ben güçlüyüm. Ben muhteşemim. Ben muazzamım. Ben harika şeylere layığım. Muazzam şeylere layığım. Ben hayatın tüm güzelliklerine layığım. Ben sevincim.
Hayattaki en güzel şeyleri kendim için yaratıyorum. Zaferim, en iyisini hak ediyorum. Bilgimi düşünce yoluyla bir yaratıcı olarak geri alıyorum. Senaryoyu yazıyorum. Aşırı güzelliklere çiçek açıyorum.